15'li 15'li Tokat yolları taşlı. 15'li 15'li Tokat yolları taşlı. 15'liler gidiyor,
Hacı, hacı nereye götürüyorsun bizi? Alo.
yaşlı aslan
La hacı, dursana. Alo, nereye götürüyorsun ya?
Ne oldu? Çişin mi geldi?
Yok hacı, ne çişi ya? Yardıra yardıra gidiyorsun. Ne yaptın? Nereye getirdin bizi ya?
Kusura kalma, ben unuttum seni ya. Ya o sırtındaki kız sana bağlı mı ya?
Bağlı. Ama sen o şu hayatta kimseye bağlanma hacı.
Ya senin durumun vahim ya. Gayrı eve de geldik. Hadi gelin bir kahvemi için ya.
E hadi madem, hadi. Devrilme tamam mı emanet? Sağlam dur ha. Hadi abi sen bin de ben ittireyim.
Geç arkaya sen, ittir.
Ya abi bin de ittireyim işte ne şey.
Ya karışma benim işime. Geç arkadan ittir sen. Haydi.
Hadi.
Aa, amanın amanın gitti arabam. Arabam gitti, arabam gitti.
Hacı, hacı ne yaptın hacı? Emanet. İyi misin? Esin. İyi misin Esin?
Evladım, bırakmam seni. Bu gece yatıya kalın. Bir çorbamı da içersiniz.
Eyvallah dayı.
Nerede kaldın bey, merak ettim. Deliler kaçmış diyorlar, sokaklardaymış hep.
Korkma hanım, korkma. Bir şey olmaz. Onlar buralara uğramaz.
Bunlar kim?
İçeride sorarsın. Buyurun.
Ya millet deliler kaçmış sokakta diyor. Sen tuttuğun evi getiriyorsun.
Konuşma be kadın. Geç içeriye ya. Geç, bir şey olmaz ya.
Hadi yürü ya.
Doğru söyle. Kaçırdın mı sen bu kızı?
Ya yok hacı, ne kaçırması ya? Bunun babası bana emanet ettiydi. Ben bunu aldım da sağlamdı ama sonradan arıza yaptı. Ben de işte tamir etmek için aldım, gezdiriyorum ha. Hava alsın, beyni havalansın diye.
Oğlum sen boş ver sosyeteyi mosyeteyi. Bunun el ayağı tutmuyor zaten. Bende bir torun var çok sağlam. Hem de güzel. Onu vereyim sana.
Yok yenge, sen Allah bağışlasın, sen çok maşallah.
Hadi Esin. Allah aşkına aç ağzını hadi. Beni duyduğunu, varlığımı hissettiğini biliyorum Esin. Ben kötü olan şeyleri hemen silerim. Zaten insan her şeyi unutabilir. Ama birinin ona hissettirdiklerini asla unutmaz. Ben senin yanında olmayı seçtim. Niye biliyor musun? Çünkü seni gerçekten sevdim. Sen çok temiz kalpli bir insansın. Senin yanında öyle bahtiyarım ki Esin.
Ben de seni tanıdığım için çok mesudum Şevkat. Saadetten uçuyorum sanki.
Kendimi senin saadetine adamaya hazırım. Yeter ki sen uç.
Şevkat.
Esin.
Şevkat. Şevkat.
Esin.
Şevkat yavaş. Şevkat.
Esin. Uç Esin.
Ya Şevkat dur, tutunamıyorum. Şevkat. Ay ay.
Saçının teline zarar gelse kahrolurum.
Hadi oradan be. Sen düşürdün ya beni. Çek şu elini çek.
Oğlum sen beni bayağı hatırlıyorsun ya. Ellerin ne kadar da yumuşak. Seninle el pişirmece oynayalım mı? Esin sen nasıl bir kafa yaşıyorsun bilmiyorum ama... lütfen geri dön ya. Sen zaten geri dönmek için taşınmadın mı o mahalleye? Hatırlıyor musun? Annenin seni dünyaya getirdiği o eve taşındın.
Anne.
Kızım. Güzel kızım. Ay.
Annem.
Evet. Annen seni o evde dünyaya getirdi. Sen o evde hayata başladın. Hatırlıyor musun?
Evet.
Ben de o evde oturuyorum. Alt katta. Beni hatırlıyor musun? Olsun, olsun. Olsun, hemen hatırlamasan da olur. Biz şimdi eve dönelim. Annene dönelim.
Annem. Annem. Annem.
İstediğin kadar anne de. Ama beni de dinle. Bak sen şimdi çok başka bir alemde yaşıyorsun ama geri dönmek zorundasın. Annenin seni getirdiği o dünyaya geri döneceksin. Tamam mı? Evet mi?
Evet.
Seni o eve götüreyim mi? Hayata başladığın o eve gidelim mi? Hemen şimdi.
Evet.
Sen yeter ki iste emanet. Sen yeter ki dünyaya dön. Her şeyi unut. Ve hayata yeniden başla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.